Şimdi güçlü bir e, Bolu takımı yaratmak için bir sistem yaratmaya çalışıyoruz. Çünkü benim için e, bütün oyuncularım çok değerli, çok kıymetli. Ama o oyuncuları sistem içerisinde e, verimli kılabilirsek başarı geleceğine inandığımız için tak-, ekibimle beraber e, bu konuda çok fazla e, üzerinde duruyoruz sistemin. E, oyuncularım da bana çok iyi cevap veriyor ve şu ana kadar e, aldığımız üç galibiyetle dokuz puanla e, playoff'un içerisinde yer aldık. Eğer kalıcı olmak istiyorsak da bunun devamı gerekiyor. E, daha önce konuşmalarımda söylemiştim. E, deplasman alınacak puanlar bizi hep o yedinin içerisinde e, sıkı sarılmamıza sebep olacak, neden olacak. Burada içeride kazanmak zorundaydık. Ümraniye maçı güçlü bir futbolla kazandık. Bunun devamı deplasmanda Bandırma. Zor bir ekip, sistem oynayan bir ekip. Ee, Mustafa Hocam iyi bir hocası var. Ee, ama onların da tabii ki zayıf yanları var, güçlü yanları var. Ona göre çalışıyoruz, ona göre planlar yapıyoruz. Ee, sakat oyuncu sayım çok fazla kalmadı ama tabii e, maç yorgunluğu oluyor e, bazı oyuncularda. Onları zaman zaman dinlendirmek zorunda kalıyorum ama hemen hemen bütün oyuncularım hazır durumda. E, bu şekilde hazırlanıyoruz e, Bandırma maçına da. E, oradan da galibiyetle dönmek istiyoruz. Yani e, maalesef e, Türk insanı olarak duygusal insanlarız. Duygularımızla hareket ediyoruz çok fazla. E, ama biz e, profesyonel bir meslek yapıyoruz. Yani duygularımıza çok fazla yer yok. Çünkü net kararlar almak zorundasın. Net e, anlık e, kararlar e, vermek zorundasın. Öyle bir e, spor yapıyoruz. Öyle bir futbol yapıyor, oynuyoruz. E, o yüzden bunu e, özellikle futbolcularıma e, her başarının sonrası devamında, yani biz devam et, süreklilik getirmek istiyorsak her maç maç bakmak zorundayız. Her galibiyet sonrası sevineceğiz ama bunu kapattıktan sonra önümüzdeki maçlara bakmak zorundayız diyoruz. Ee, çalışma ortamlarımızı, e, çalışma yükümüzü mümkün olduğu kadar o seviyede tutup daha üstüne koyarak yapmaya çalışıyoruz. İyi bir oyuncu grubuna sahibim. Yani dediğim gibi çok rehavete kapılacak bir e, oyuncu grubu yok. E, gerçekten beni çok iyi dinliyorlar, bizi çok iyi dinliyorlar ve söyleneni yapmaya çalışıyorlar. Bu da tabii bizim için antrenman verimliliğini arttırıyor. Antrenman verimliliği maça yansıyor. O yüzden bu benim artım oluyor bu şekilde. E, o, ben o konuda daha e, avantajlı olduğumuzu düşünüyorum rehavet konusunda. Çok fazla rehavete kapılacak ve e, o duyguları üç beş güne taşıyacak bir oyuncu grubu yok. E, bir gün yaşadık, kapattık. Hatta e, iki gün önce de analizimizi yaptık. Oynadığımız maçın analizini kapattık. Artık bütün konsantrasyonumuz Bandırma maçına. Şimdi sistem hep var. Yani diziliş hep var. Yani burada dört üç oynarsınız, dört iki üç bir, dört dört iki, beş üç iki. Bunlar kağıt üstünde bir diziliştir ama bunu e, oyuncularınıza doğru görevler yükleyerek yaptığınızda e, o zaman sistem bir anda ortadan kalkıyor. Yani sistem içerisinde sistem yaratabiliyorsunuz. Yani dört üç oynarken dört iki üç bire, dört dört ikiye dönebiliyorsunuz oyun içerisinde. Bu tamamen yarattığınız sistemle alakalı. Tabii ki daha yolun başındayız e, ama şöyle bir artı var. Bunu hep vurguluyorum. E, Buna uygun bir oyuncu grubuna sahibim. Evet, ben bu grubu e, takım başına geldiğimde savunma yönü çok güçlü bir e, Bolu takımı vardı. Ama ben burada topa sahip olabilen, hücum opsiyonunu kullanabilen oyuncu grubu da var. Bunu aşılamaya çalıştım futbolcularıma ve onlar da bunu yaşadıkça, zevk aldıkça, keyif aldıkça, ceza sahasına çok fazla girişler yaptıkça e, onlar da onun keyfine vardı. Ve bunun üzerine koyarak gitmek istiyorum. Daha sistemin başındayız. E, kat edeceğimiz çok yol var.